Aslan Burcu. Bu videoda Aslan Burcu'nun genel özellikleri, olumsuz yönleri, diğer burçlarla olan ilişkileri, aslan kadını ve erkeğinin tipik özellikleri ve onlara özel alınabilecek hediyelerden bahsedeceğiz. Videonun sonunda Aslan Burcu olan yerli ve yabancı ünlülerle tanışabilirsiniz. Keyifli seyirler. Aslan Burcu'nun mottosu, benim dediklerim sonunda her zaman doğru çıkar. Yönetici gezegeni Güneş'tir. Ateş elementidir. Öne çıkan özelliği yönetici ve iyi bir lider oluşudur. Aslan Burcu'nun rengi koyu sarı, altın rengi, turuncu ve kehribardır. Metali altındır. Aslan Burcu'nun genel özellikleri. Aslan Burcu kadınını ya da erkeğini etkilemek istiyorsanız bu özellikleri dikkatle dinleyin. Plan kurmak, herhangi bir olayı organize etmek tam da Aslan Burcu'nun işidir. Yaratıcılıklarını aşırı detaycı olmalarıyla birleştiren aslanların gözünden en ufak bir ayrıntı bile kaçmaz. Oldukça cömerttirler. Özgüveni yüksek kişiliklerdir. Hedefleri hep daha iyisidir. Ne iş yaparlarsa yapsınlar en iyisini yapmayı amaçlarlar. Bu durum kendilerini aşırı beğenmeye sebep olsa da pozitif yaklaşımlarıyla bunu çevresine de kabul ettirmeyi başarırlar. Sahiplenici bir yapıya sahip olup kıskançtırlar. Sevdiklerini koruyup kollayan tiplerdir. İlişkilerinde yönetici taraf olurlar. Aşık olduklarında gözleri hiçbir şey görmez. Tutku ve duygularıyla harekete geçerler ve partnerine tam anlamıyla sahip olmak isterler. Kendini ispat etme çabası içindedir. Hep daha iyisini hedefleyen aslanlar yoğun çalışmaktan zevk alırlar. Her iş dalında hep en iyisi olma mottosuyla hareket eden aslanların rol yapma yetenekleri de oldukça iyidir. Onlar için uygun meslek dalları arasında tiyatro ve oyunculuk da yer almaktadır. İpleri elinde tutan ve yönetmeyi başaran aslanlar politikaya bile atılabilirler. İş hayatlarında disiplinli, otoriter ve saygın kişiliklerdir. İyi yöneticilerdir, lider kişiliklerdir. Başkalarının farklı yeteneklerini çok iyi anlar ve onları değerlendirir. Her konuda açık ve net bir stile sahiptirler. Genç, dinamik ve çalışkan insanlarla çalışmayı tercih ederler. Odaklı olan kişilerdir. Onurlandırılmaktan hoşlanırlar. Genelde yumuşak, tutarlı ve sakin bir tavır içindedirler. Canlılık ve güzellikten hoşlanırlar. Enerjik, hareketli ve sağlam duruşlu tiplerdir. Gösterişi seven, sanata ve estetiğe düşkün kişilerdir. Asla yapmacık olamazlar. Samimiyet onlar için önemlidir. Oldukça güçlü ve asil görünümlüdürler. Gözlem yetenekleri çok güçlüdür. Kanaat vermede oldukça başarılıdırlar. Çekici yapıları sayesinde kolay kolay reddedilemezler. İyi zamanlarında etkileyici, güler yüzlü, başkalarına yardım etmeyi seven ve bunu kendisine görev sayan aslanlar sevimli ve iyimser kişilerdir.
Sabırları taşsa da dürüst ve mert, gerektiğinde sert bir şekilde tavır gösterebilirler. İlişkilerinde son derece sadık, cömert ve yüce gönüllüdürler. Aşk ilişkilerinde seçimleri isabetli ve uygun kişiler olacaktır. Dürüst yapıları gereği hayatındaki kişiden bıksa bile ondan ayrılmadan başka bir kişiyle olmayacaklardır. Aslan burcunun olumsuz yönleri. Pohpoflanmayı çok severler. Hizmet görmekten hoşlanırlar. Dik başlılardır. Hükmetmeyi severler. Kendi karar ve inisiyatifleriyle hareket ederler. Aşırı gururludurlar. Bu yüzden senelerce dargın kalabilirler. Gururla kibir arasındaki o ince çizgiyi geçebilirler. Paraya düşkündürler. Kendilerini beğenmiş yapıları gösterişe ve görsele verdiği önemi arttırır. Birini etkilemek istiyorsa bunu parayla yapmaya çalışır ve onları da kendisine benzetmeye uğraşır. Lüks yaşama düşkündürler. Markalara ilgi duyarlar. Işıltılı ve gösterişli giyim tarzlarıyla dikkat çekmeyi başarırlar. Aslan burcunun diğer burçlarla olan ilişkileri. Aslan burcunun en iyi anlaştığı burçlar Yay, Koç ve Kova'dır. Hiç anlaşamadıkları burçlarsa Akrep, Oğlak ve Yengeç'tir. Aslan burcu aşk hayatı. Özgürlüğüne düşkün olan Aslan burcu aynı zamanda kıskanç bir yapıya sahiptir. Yaşama bağlı tiplerdir. Eğlenmeyi ve hareketliliği severler. Akıllı ve zeki partnerlerden etkilenirler. Partnerinin kendisini kıskanmasından hoşlanmazlar. Özgürlüklerine gölge düşürmezler. Aldatılmayı asla affetmezler. Duygularını kontrol etmede başarılıdırlar. Asalet sahibidirler. Yalana asla tahammül etmezler. Karşısındakinden dürüstlük beklerler. İlişkilerinde ayna gibidirler. Art niyetsiz sevgiyi karşılıksız bırakmazlar. Aslan burcu erkeğinin özellikleri. Gururludur. Başarı onun için çok önemlidir. Doğal bir asalete sahiptir. Çevresinde saygı uyandırır. İlişkisinde yönetici görevini üstlenir ve koruma içgüdüsü çok gelişmiştir. Sıcak, romantik ve ateşli aşıklardır. Birlikte olduğu insanı ayaklarını yerden keser. Yaşamın karizmatik oyuncularıdır. Sizi seven bir aslan erkeğinden kurtulmanız o kadar kolay olmayacaktır. Hizmet görmekten ve pofpoflanmaktan hoşlanır. Ne kadar şık ve yakışıklı olduğunu sıkça tekrarlamanız hoşuna gidecektir. Baba olmak için doğmuştur. Kendisi baba olmasa da korumacı ve kollayıcı özellikleriyle baba rolü üstlenebilir. Çocuklarıyla keyifli ve eğlenceli vakitler geçirmeyi sever. Çocuklarının kendisine itaat etmesini bekler. Onların başarısıyla muazzam derecede övünür ve gururlanır. Gösterişli şekilde abartmayı da sever. Lüksü ve konforlu yaşamı sever. Oldukça cömerttirler. Aslan burcu eril bir burçtur. Aslan burcu erkeğine hediye alacaksanız onu etkilemek için kalite, marka ve pahadan vazgeçmeyin. Lükse ve rahatlığa düşkünlüğüyle bilinen aslan erkeğine marka bir kol saati, kaliteli bir viski, seviyorsa deri satranç ya da tavla takımı, Şık ve değerli metallerden kol düğmelerini düşünebilirsiniz. Aslan burcu erkeğinin özel zevklerine göre hediye skalasını genişletebilirsiniz. Fakat temelde kalite, marka ve pahayı önemsemeyi unutmayın. Aslan burcu kadınının özellikleri. Giyinmeye ve süslenmeye meraklıdırlar. Girdiği ortamlarda kıyafet, aksesuar ve saçlarıyla hemen dikkatleri üzerine çekmeyi başarır. Sahne duruşu ve yürüyüşüne sahiptir. Gururludur. Gururuna dokunacak söz ve davranışlardan kaçınmalısınız. Aksi halde onu kaybedebilirsiniz. Gösterişi sever. Pahalı hediyelerden hoşlanır. Sanatsal yönleri oldukça gelişmiştir. Aşık olduğunda gözü dünyayı görmez. Dişi aslan sevdiğini korur ve kollar. Kendisini ezdirmediği gibi partnerini de ezdirmez. Güçlü ve zeki erkeklerden hoşlanırlar. Coşkulu ve yaratıcı olan aslan kadını sınır tanımaz. Özgüveni yüksektir ve girdiği ortamlarda dikkatleri üzerine çekmeyi kolayca başarır. Anne aslan çocuklarını her daim korur, kollar ve gözetir. Onlara müdahale etmeyi sever. Gururu, özgüveni ve inadı yüksek olan anne aslanın sitemleri bitmez. Onu mutlu etmek için sürekli onu öven güzel sözler söylemelisiniz. Aslan burcu kadınına hediye alacaksanız kalite, marka ve pahadan vazgeçmeyin. Onu ancak bu şekilde etkileyebilirsiniz. Aslan burcu kadınları pırıltılı, parlak ve kaliteli hediyelerden hoşlanırlar. Her şeyin en iyisinden hoşlanan aslan kadınını mutlu etmek biraz pahalı olabilir. Orijinal parfümler, deri çanta ya da kristal gösterişli aksesuarlar hoşlarına gidecektir. Aslan burcu olan yerli ve yabancı ünlüler: Uğur Mumcu, Fidel Castro, Henry Ford, Bill Clinton, Coco Chanel, Orhan Gencebay, Gönül Yazar, Sibel Can, Bendeniz, Murat Dalkılıç, Hakan Altun, Zuhal Olcay, Ahu Tuğba, Neslihan Atagül, Meryem Üzerli, Sinem Kobal, Şenay Akay, Madonna, Jennifer Lopez, Robert De Niro, Sharon Stone, Sandra Bullock, Ben Affleck. Bu videoda Aslan Burcu'nun genel özellikleri, olumsuz yönleri, diğer burçlarla olan ilişkileri, aslan kadını ve erkeğinin tipik özelliklerini, onlara alabileceğiniz hediye seçeneklerinden ve Aslan Burcu olan yerli yabancı ünlülerden bahsettik. Siz hangi burçsunuz? Çevrenizde tanıdığınız bir aslan kadını ya da erkeği var mı? Varsa onların en beğendiğiniz ve hiç sevmediğiniz huylarını yorumlara yazabilirsiniz. Heyecanla bekliyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.